Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize merhaba. Bu hafta kanal konseptimizin dışında farklı bir içerikle karşınızdayım. Facebook'ta da üyesi olduğum Aile Birleşimi Sınavı Bilgi Platformu'na üyeyim. Geçen haftalarda, yani 3 hafta kadar evvel Goethe Enstitüsü A1 sınavına girmiştim ben de. Sınavı 62 puanla geçtim arkadaşlar ilk denememde, Allah'a şükür. Darısı sizin de başınıza inşallah. Ondan sonrasında Facebook'taki grubumuzda ne tür sorular çıktığını, kaç puan aldığımı teker teker yazarak belirtmiştim. Bu mailimin ardından, bu gönderimin ardından birçok soru geldi. Yani yaklaşık 50-60'a kadar kişi özelden bana yazdı. Sınav formatı neydi, aşamaları neydi, tavsiyelerde bulunmanız gerekiyor mu vesaire gibisinden. Ben de hepsine yazdım yazdım ama yetişemiyorum yani. Bayağı yazan oldu. Her gün 10-15 kişi yazıyordu. Ve ben de kendim böyle bir video yapma gereksinimi duydum arkadaşlar. Her şeyi daha ayrıntılı bir şekilde size aktarmak için. Arkadaşlar, öncelikle bildiğiniz üzere Goethe Enstitüsü'nün sınavı 4 aşamadan oluşmakta. Hören, Lesen, Schreiben ve Sprechen, yani okuma, yazma, dinleme, konuşma bölümünden 4 ayrı gruptan oluşmakta. Ben sınava Ankara'da girdim. 25 Ocak tarihinde girmiştim sınava. İlk etapta sınav yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Bir dolap oluyor zaten orada. Telefonlarınızı, ziynet eşyalarınızı, her şeyinizi oraya bırakmanız isteniyor sizden. Anahtar sizde kalıyor. Dolaba koyduktan sonra sınav merkezi hazırlanıyor. Sonra 20-30 kişi, o gün kim girdi sınava, kaç kişi girdiyse hep beraber konferans salonuna geçiyorsunuz. Ve 3 aşamadan oluşan Hören, Lesen ve Schreiben. 4 aşamalı sınavın 3 aşamasını tek seferde yapıyorsunuz arkadaşlar burada. Yani okuma, yazma, dinleme bölümünü tek bir konferansta, tek bir oturumda bitiriyorsunuz. Ve toplam size verilen süre de arkadaşlar 1 saat 5 dakika kadar bir süre. Yani sürede hiçbir sıkıntı yok. Size bunun garantisini verebilirim. Süre artıyor hatta. Çok rahat yapabiliyorsunuz. Hören bölümünde arkadaşlar bildiğiniz gibi konuşmalar açılıyor. Siz dinliyorsunuz. Ona göre seçenekleri işaretliyorsunuz zaten. Hören ben normalde de yapamıyordum zaten. Hocamla ders yaparken de. Hören'a biraz kötüydüm. Zaten 6 küsür aldım ondan, çok iyi puan alamadım. Hören biraz insanı muallakta bırakıyor. Kesin şu dediğiniz bir şık çıkmıyor karşınıza. O yüzden Hören zorlayıcıydı. Ondan sonra Schreiben bölümünde arkadaşlar bildiğiniz üzere bir paragraf veriliyor, bir metin veriliyor. Ve bunun altında da boşluk doldurmalar veriliyor arkadaşlar. Bize toplam 5 adet boşluk doldurma verildi. Mesela bu bir örnek. Metin böyle yukarıda veriliyor. Aşağıda da 5'er adet boşluk doldurmamız var. Bunları dolduruyorsunuz ve Schreiben bölümünün birinci aşamasını tamamlamış oluyorsunuz. Ve Schreiben'ın diğer aşaması E-mail yani mektup. Mektup aşamasında arkadaşlar bana sorulan şuydu. Türkçe söylüyorum size. Bir yerden bir yere taşınıyorsunuz ve arkadaşınızla görüşeceksiniz diyordu. Ve altında da warum yani niçin, sagen Sie söyleyin diyordu. Nereye taşındığınızı söyleyin diyordu. Ve fragen Sie yani soru sorun diyordu. Parantez içinde Möbel yazıyordu. Yani mobilya hakkında soru sormam isteniyordu benden. Allah'a şükür mektubu ben çok çalıştım. En az 100'e yakın mektup çözdüm arkadaşlar. Mektupta hiçbir sıkıntı çekmedim. Zaten puanım da Schreiben'dan 22.41 puan. Tam bekliyorduk ama demek ki hatalarımız olmuş ufak tefek. Yakın arkadaşımıza yazdığımız için mektupta Liebe diye başladım ben ve ismini belirttim. Sonrasında virgül koydum ve metne başlarken de ich diye başlıyoruz yani. İşle başlarken o i'yi küçük harfle başladım. Çünkü format böyleymiş. Normalde ben bu zamana kadar hep büyük harf I ile başlıyordum. Ama sınava bir ay kala hocam uyardı ve giren arkadaşlarımızın tavsiyesiyle isimden sonra virgül, başlarken de virgül attıysak eğer metnin girişindeki harfi yani ilk kelimemizi küçük harfle başlayarak yazıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra paragrafımı bu şekilde hallettim Allah'a şükür. Toplam benden en az 30 kelime yazmam istendi. Toplam benden en az 30 kelime yazmam istendi arkadaşlar ve ben de yaklaşık 40-45 kelime kadar yazdım. Bayağı uzatmıştım mektubu. Diğer bir bölümde ise Lesen arkadaşlar. Lesen'da ise yine metinler veriliyor bildiğiniz üzere. Paragraflar veriliyor ve bunun altında çoktan seçmeli sorular oluyor. Yani A, B, C şıklı 5 soru ondan sonra ve doğru yanlışlı şıklar oluyor. Bu soruları da böyle hallediyorsunuz. Yani Türkçedeki paragrafta anlam diyebilirim sizlere. Gerçekten bu sınava 2-3 aylık bir zamanınızı ayırdıysanız, gerçekten de kelime dağarcığınızı genişlettiyseniz o paragrafları anlamada ben güçlük çekeceğinizi sanmıyorum arkadaşlar. Çocuk oyuncağı gibi geliyor çözmek. Ben de çok çalışmadım. Yani sadece 2-3 ay kadarımı verdim. Haftada 3 gün özel derse gittim. Ve bunun neticesinde de ben Lesen'dan fena puan almadım. 21,5 puan almışım arkadaşlar. Zaten beni bu sınavda kurtaran Lesen'la Schreiben oldu. Sprechen bölümüne gelecek olursak arkadaşlar, Sprechen bölümü sınavın en son bölümü. İlk oturumumuz bitiyor. Okuma yazma dinleme bölümümüz bitiyor arkadaşlar. En son bölümümüz konuşma bölümü. Onda da bizi en üst kata aldılar, teras bölümüne. Oraya da dörder kişilik alfabetik sıraya göre gruplar halinde çağırdılar arkadaşlar bizi. Girdik. Toplam konuşma bölümümüz 20 dakika sürdü arkadaşlar. Kendimizi tanıtmamız istendi sırayla. Aynı kursta nasıl gördüyseniz arkadaşlar, rahat bir şekilde çalıştığınız formatta ilerleyebileceğiniz şekilde karşınıza çıkmış olan sorular geliyor sizlere. Yani yabancı bir kelime gelmiyor. Yani hiç aşina olmadığınız bir kelime söylenmiyor size orada. Neticesinde A1 sınavı, herkes bu sınavı geçmemizi istiyor.
İlk olarak zaten kartlar arkadaşlar, pardon kart diyorum. İlk olarak kendini tanıtmada bu kağıdı gösteriyorlar. Sizin de bildiğiniz üzere. Kursta da öğretmişlerdir. Name, Alter, Land, Wohnort, Sprechen, Beruf, Hobby. Bunları sırasıyla hiç aralık vermeden arkadaşlar. Mein Name ist Gürkan Gür. Ich bin 25 Jahre alt. Sırasıyla sayıyorsunuz zaten. Konuşma bölümü de 3 bölümden oluşuyor arkadaşlar. Birincisi bu. Kendini tanıtma bölümü. 3 aşamanın birisi bu. İkinci aşaması ise arkadaşlar soru sorma. Normal soru kalıbıyla soru sorma. Üçüncü aşaması ise Bitte kalıbıyla, yani rica kalıbıyla soru sorma. Normal soru kalıbında arkadaşlar temamız Gesundheit'tı. Arkadaşlarım sırasıyla sordular. Ben üçüncü kişiydim. Yanımdaki kişi haben Sie Schnupfen dedi bana. Ben de nein, ich habe keine Schnupfen dedim. Yani grip yok dedim ben de. Bana geldi. Bana da Halsschmerzen geldi. Ben de dedim ki haben Sie Halsschmerzen? Düzelttiler beni yani. Telaffuza da sıkıntı yoktu oysa. Yani herhalde aynı kalıpta soru sorduğum için mi düzelttiler ona emin değilim. Orada bir ihtar gibi bir şey yedim yani. Bir seslendiler bana. Onu ben de anlamadım. Böyle sırasıyla sorduk. Rica kalıbında da arkadaşlar resimler geliyor zaten. Kartlı resimler. Bana tuzluk geldi. O anın heyecanıyla, ne kadar heyecanı en aza indirgemeye çalışsam da o anın verdiği heyecan, stresle Salz benim orada aklıma gelmedi. Saft dedim. İşin aksi çok saçma bir kelime söyledim orada. Göz göze geldik. Değiştir değiştir filan yani bir türlü o kelime gelmedi aklıma. Soruda rica kalıbında bu soruyu güzel soramadım. Kötü oldu. Ondan sonra sorulardan önce de söylemeyi unuttum size. Kendimizi tanıttıktan sonra bir de hepimize teker teker 4-5 adet soru sordu. Ben hatta grupta da paylaştım bunu. Şaşıranlar da oldu. Sanki vize görüşmesinde misin gibi tepkilerde bulundular bana. Ben de şaşırdım valla. Bana dediler ki soruda mesela kendimi tanıttıktan sonra eşimin ismini sordular. Evli misin dediler. Çocuğun var mı dediler. Ondan sonra eşinin ismini buchstabieren yap dediler. Hecelettiler teker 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 teker. Ve eşimin yaşını, benim yaşımı ayrı ayrı sordular. Yani bana en fazla soruyu da bana sordular. 6-7 tane soru sordular. Ben bu bölümden açıkçası yalan yok. Bir 18 puan bekliyordum. Bir soruda takıldım yani en fazla. Gerisi tıkırında gitti yani Allah'ıma şükür. Ama benim konuşma bölümünden aldığım puan 11.62. Demek ki artık telaffuzlarda mı sıkıntı yaptık? Nerede sıkıntı yaptık? Şu an benim tam aklımda yok heyecandan dolayı. Yani 11.62 puan aldım. Yani ben bu sınavdan 80 bekliyordum arkadaşlar açıkçası. En kötü 75 bekliyorduk hocamla beraber. Ama benim totalde aldığım puan 62. Geçme notu 60 biliyorsunuz. Allah'a şükür geçtik. Nice arkadaşlarımız var. Bir puanla bırakıyorlar, 2 puanla bırakıyorlar. Onlara da üzülüyorum. 3 defa giren var, 4 defa giren var. Hatta bir tanışım benim 7 defa girdi. Ve beni en çok korkutan o oldu. Geçebilir miyim acaba, geçemez miyim acaba? Hep bunu düşündüm. Rabbime şükür çalıştık, emeğimizin karşılığını aldık. 62 puanla da geçtim arkadaşlar.
Buradan size tavsiyem, heyecan yapmayın. Çalıştıysanız, gerçekten de özveriyle çalıştıysanız, 2 veya 3 ayınızı ayırdıysanız arkadaşlar, bu sınavı ben gözü kapalı bir şekilde geçeceğinize inanıyorum. Gerçekten de inanıyorum. Herhangi bir şekilde heyecan yapmayın. Ne olacak ki deyip o kapıdan kendinizi atın, duanızı edin. Allah'ın izniyle çok rahat bir şekilde 60 da olsa ben bu sınava geçeceğinize inanıyorum arkadaşlar. Bu videomu görüp de sonradan bana ulaşanlar da Facebook'ta bana özelden mesaj atabilirler. Onlara çalışma formatımı, mektuplarımı aktarabilirim. Buradan hepsini gösterme şansım olmuyor çünkü. Özelden yazdığınız sürece mektupları da sizinle paylaşabilirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdiden sınava girecek arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hepinize iyi günler.